Evet, tavşanım günlerdir hazırlık yapıyordu biliyorsunuz. Doğurmuş en sonunda. Bakın burada tüyleri ne kadar çok yolmuş görüyorsunuz değil mi anne? Bunların hepsi annenin tüyleri. Buraya büyük ihtimalle iki anne yavrulacak. Şu siyah kulaklı önünüzde gördüğünüz bu yuvayı hazırlamıştı. Ama doğuran şu an o değil sanırsam. Şu diğeri. Çünkü onun tüyleri yolmuş. Oradan anladım onun doğurduğunu. Bu da doğuracak. Sanırım aynı yuvayı seçtiler. Çıkmadığı için kutuyu açıp bakmam gerekti. Kaç tane yavru var saymam lazım. Yavruları sayacağım ki kutunun içinden çıkan giren olursa, ölen olursa haberim olsun. Kaç yavru olduğunu bilmem lazım. Hava çok soğuk. Ölme ihtimalleri <laughs> herhalde bu kadar tüyün içinde yoktur artık. Aşırı tüy olmuş, inanılmaz. Zaten benim tosunumun Allah ısırıyordu neredeyse. Tosunumun tüyü çok fazla. Çıkardığı ses duyuyorsunuz. Bunu hamileyken ya da yeni doğum yaptığında çıkarıyor. Bana dokunmayın diyor şu an. Diğer tavşan dokunduğu için çıkardı. Bakar mısınız şu tüyün yoğunluğuna? Altında bebek var. Onu da görüyorsunuz. Çık anneciğim oradan çık. Hadi. Heh, bakın bebeşler gözüküyor. Bir tanesini gördünüz. Birkaç tane var herhalde. Nasıl bakacağım ki şimdi? Bu ikisi de başımda nöbet tutuyor. İki. Tamam anneciğim, yok bir şey, bakıyorum sadece. Evet, 4 yavrumuz doğmuş. Bu kadarını görebildim. Sanki dün doğmuş gibi tüylüler. Ama ben dün bakmıştım, yoklardı. Dün tatilde zaten, bütün gün başlarındaydım. Tüylü de doğurmuş olabilir. Geç doğurmuş olabilir. Bir çekilirseniz yavrucuğum, kutuyu nizamla kapatmam lazım. Kimsenin bir yeri sıkışmasın. Bu şekilde gördüğünüz bir dünya tüyü var burada. Bunlar anasının tüyleri. Annelik duygusuyla yoluyor buradan. Bol tüyü var zaten. Benim tosunumu görüyorsunuz. Şu an ötmüyor ı, ı diye ben dokunuyorum çünkü. Ama diğer tavşan dokundu ı, ı diye öttü. İstemiyorum dedi. Benim sevdiğimi, güvende olduğunu bildiği için sanırsam şey yapmadı, tepki göstermedi. Kutumu kaldırdım bakmak için. Şimdi geri kapatacağım onu. Üf, ama kamerayı kapatmam lazım. Dur tamam. Tavşan onların üstünü açtı ama hangisi kimin yavrusu bilmiyorum henüz. Çok dikkatli olmam lazım. Bir anne diğer, eğer iki anne aynı yuvayı seçtiyse biri diğer yavruları öldürüp kendi yavrusunu doğurabilir. Ya da öldürmeden direkt aynı kutuya ikisi de doğurabilir. Ne yapacaklarını bilmiyorum. Her seferinde farklı bir şeyle karşılaşıyor. Şu an bu tavşan ne yapıyor bakalım. Yavruyu yalıyor büyük ihtimalle. Yavru çığlık atmadığına göre bakın tüylerin arasına girdi annenin ağzı. Şu an yavruyu buldu, yalıyor büyük ihtimalle. Isırsaydı yavru bıyıklardı zaten. Canın acıdığından duyardık. Demek ki Tosun'un yavruları bunlar. Çünkü şu an yalayan Tosun yavrum. Bu siyah kulaklı.
Kutudan çıkmıyor sanırım, o da doğuracak. Zaten yuvayı hazırlayan o. 2-3 gündür Tosun yuvadan çıkmıyordu ama yuvaya da bir çöp taşımadı. Tembel seni. Bütün her şeyi bu siyah kulaklı taşıdı ama Tosun doğurdu içine. <laughs> İşte böyle. Bunların dünyası, ne diyeyim ben. <laughs> İşbirliği yaptılar diyelim. Hadi neyse, biri hazırladı biri doğurdu. Kıyamam ben size canlarım benim. Havada buz gibi ya, 4 derece.